Ibretlik yaşanmış bir hikaye. Müge Anlı'nın aradığı hacda kaçırılan Fahire Kara'nın film gibi hikayesi. Tüm Türkiye'nin aradığı Batman Beşirili Fahire Kara, en küçüğü dokuz aylık olan on iki çocuğunu bırakarak bin dokuz yüz doksan yılında eşiyle beraber haca gitti. Tüm Türkiye'nin aradığı Batman Beşirili Fahire Kara, en küçüğü dokuz aylık olan on iki çocuğunu bırakarak bin dokuz yüz doksan yılında eşiyle beraber haca gitti. Fahire ve eşi Abdurrahman Kara, ikinci kez haca gideceklerinden, bu kez kuraya girmeyerek, Suudi Arabistan'daki özel bir şirket aracılığıyla görevlerini yerine getireceklerdi. Ancak o yıl hacda yaşananlar on iki çocuklu Fahire Kara'nın hayatını altüst etmeye yetti. bin dokuz yüz doksan yılında, El Muaysem Faciası olarak bilinen tünel kargaşasında dört yüz kırk yedisi Türk vatandaşı olmak üzere toplam bin dört yüz yirmi altı hacı adayı hayatını kaybetti. Şeytan taşlamaya giderken yaşanan panik ve izdiham sonucu ters yönlerden koşarak gelen hacı kafileleri aynı noktaya yığılmış ve bin dört yüz yirmi altı hacı adayı idam edilmek. Şu an seksen yaşın üzerinde olan Mahmut Ahmet Ataullah yirmi altı yıl önce kadın kaçırmaktan idam riskiyle karşı karşıya.
Fakat Fahire Hanım Arap eşinden olan çocuklarının ısrarı üzerine Mahmut Bey'i idamdan kurtarmak için onun kendisini kaçırdığını inkar etse, yani isteyerek evlendiğini söylese, bu kez de kendisi risk altında. Zira evli olduğu halde başka bir adamla, zina yaptığı gerekçesiyle başı dışarıda kalacak şekilde toprağa gömülecek ve rekme edilecek. Fahire Kara'yı bulmak için M İ T'de devreye girdi. Konu Cumhurbaşkanlığına da resmi olarak iletildi. Önümüzdeki günlerde Suudi Arabistan'a gidecek olan Cumhurbaşkanı'nın konuyu krala iletmesi bekleniyor. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.